Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere göstermek istediğim model makromeden papatya bileklik yapımı, çiçekli bileklik de diyebiliriz. Yapılışı çok kolay ve hızlı da ilerliyor arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Şimdi hızlıca videomuzu başlatalım ve bu güzel modelimiz nasıl yapılıyormuş görelim. Papatyalı bilekliğimin yapımında paraşüt ipi kullanıyorum bugün arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Dilerseniz eğer elinizde böyle bir ip yoksa patik ipi de kullanabilirsiniz. Ben bu iki ipi de bir metre on santim olacak şekilde ayarladım ve kestim. İplerimden bir tanesini papatya yapmak üzere alt kısma ekleyeceğim. Diğeriyle de kare düğüm oluşturacağız. Artık rengine siz karar verirsiniz. Dediğim gibi altı koyacağımız ipimiz papatyamız olacak. Ben bunun için kırmızıyı kullanacağım. Tabii benim elimde çok e, renk alternatifim yok şu anda. E, sarı da güzel olabilir. Şöyle iki ucunu birbirine denk olacak şekilde getiriyorum. Ve küçük bir şöyle yuvarlak oluşturuyorum. Diğer ipimi de arkadaşlar şu iki ipin altından doğru geçiriyorum. Yine iki ucunu aynı hizaya getiriyorum. Yine kare düğüm yapacağız. Kare düğüm için arkadaşlar şöyle solda bir küçük D gibi düşünelim. İpimi kırmızının üzerine aldım. Diğer ipi de arkadaşlar sağda bulunan ipimi şöyle üzerine geçirdim ve şu noktada da alttan geçirip her iki ipi de çekiyorum. Yukarıya doğru alıyorum. Aynı işlemi arkadaşlar bir de sağ tarafta uyguluyorum. Yine bir D gibi düşünüyorum. Diğer ipi şu noktada alttan geçirip çekiyorum. Bu işlemi biraz tekrarlayacağım.
Başlarken sekiz tane kare düğümle başladım ben arkadaşlar. Dilerseniz bunu biraz daha uzatabilirsiniz ya da kısaltabilirsiniz. Nasıl kullanmak isterseniz. Eğer papatya yoğun olsun derseniz bu noktada dediğim gibi daha az kare düğüm yapabilirsiniz. Şimdi papatya kısmına geçerken şu mor iplerimi e, soldakini kırmızıların üzerine alıyorum. Sağdakini de yine aynı şekilde kırmızıların üzerine alıyorum. Görüntümüz bu şekilde olmalı. Sonrasında arkadaşlar şu alttaki kırmızı iplerimin bir tanesini şöyle sağdakini bu iki mor ipin de şöyle içerisinden geçiriyorum. Aynı şekilde diğer tarafta da kırmızı ipimi bu noktada arasından geçiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu dört tane ipi de çekmem gerekiyor. Bakın. Şu hareketle çekiyorum ama yavaş yavaş çekiyorum. Bakın şimdi size yakından göstereyim. Kırmızı ipler bu şekilde yan yana gelmeli. Şimdi arkadaşlar papatyamın yan kısmını oluşturacağım. Bunun için kırmızı ipimi mor ipin üzerinden doğru şöyle bakın geçiriyorum. Bu şekilde yukarıya doğru çekip bırakıyorum. Yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Diğer kısımda da arkadaşlar yine soldaki kırmızı ipimi mor ipin üzerinden şöyle geçiriyorum. Altından doğru. Yine arkadaşlar bunu da iki defa yapıyorum. Biraz daha yakından göstereyim size. Şöyle netleyelim. Bu noktada görüntümüz bu şekilde olmalı. Tabii biraz daha sıkı sıkı yapacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar papatyamın artık alt kısmına geçiyorum. Başta yaptığımız gibi bu kırmızı iplerimin üzerinden mor iplerimi sağlı sollu üst üste gelecek şekilde bu şekilde ayarlıyorum. Önce sağdaki kırmızı ipimi arasından geçiriyorum.
Sonra da buradaki kırmızı ipimi soldakine geçiriyorum. Şöyle arkadaşlar ipimi de yavaş yavaş şöyle yakından da göstereyim.
Her iki
Çekiştirerek artık papatyamı bitiriyorum. Papatyamız bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Şöyle yakından da görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kare düğüm oluşturacağız. Bunun için şu alttaki kırmızılar üstte olmalı. Başta yaptığım işlemin aynısını burada da yapıyorum. Şimdi arkadaşlar yine sekiz tane kare düğümümü yaptım ve çiçekle devam ediyorum. Bir kez daha size çiçeğin nasıl yapılacağını göstereyim. Şöyle mor iplerimi üst üste gelecek şekilde bu şekilde yerleştiriyorum kırmızı ipin üzerine. Sonra arkadaşlar kırmızı ipimin bir tanesini şöyle şu boşluğun arasından geçirirken diğerini de soldaki boşluktan geçiriyorum. Sonrasında arkadaşlar yavaş yavaş bakın hem morları hem kırmızıyı yavaş yavaş çekiyorum. Kırmızılar bu şekilde yan yana geliyorlar. Sonrasında arkadaşlar iplerimizin duruşu bu şekilde. Kırmızılar iç tarafta, mor olanlar dış tarafta kalacak. Kırmızımı mor ipin üzerinden şu noktada arasından geçirip çekiyorum. İki defa bu işlemi yapıyorum.
Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Yan kısımlarını da oluşturduktan sonra artık papatyamın alt kısmında da en başta yaptığımız gibi mor iplerimi bu şekilde üst üste geçiriyorum ve kırmızılarla da aynı işlemi uyguluyorum. İkinci papatyamı da bu şekilde oluşturduktan sonra arkadaşlar yine kare düğümle devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar bilek boyunuza gelene kadar örgünüzü örüyorsunuz. Yandaki fazlalıkları da şöyle bir santim kalana kadar kesiyorum mor olan ipimden. Yan kısımlarını kesip yapıştırdıktan sonra arkadaşlar kırmızı ipimi şöyle halkanın içerisinden geçirip aşağı yukarı bir ölçü alıyorum. Şurada kesebilirim. Kullanırken de arkadaşlar şöyle ipimin bir tanesini halkamdan geçiriyorum. Diğeriyle bağlıyorum. Dilerseniz arkadaşlar alt kısımda bir asansör kapama da yapabilirsiniz. Nasıl kullanmak isterseniz ya da buraya bir düğme dikebilirsiniz. Düğme kullanmak isteyenler için de yine nasıl yapılacağını göstereyim. İpleri boşluktan geçiriyorum. Bu noktada arkadaşlar bir düğüm oluşturuyorum. Şöyle bir hiza alıyorum. Bakalım olacak mı? Evet. Düğmem bakın buradaki düğümde kaldı. Ama bu noktada hareket halinde. Buraya da bir düğüm oluşturalım ki sabit kalsın. Makromeden yapmış olduğumuz çiçekli bilekliğin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Tabi sarı kullansaydık papatya diyecektik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.